Sevgili öğrencilerimiz merhaba. 8. sınıf İngilizce dersi 1. dönem 2. yazılı soru örnekleri çözümleri videosuna hoş geldiniz. Birinci sorumuzu okuyalım. Defne wants to invite her friends to some activities. So she asks them some questions about their hobbies. Read their answers and complete Defne's notes with the correct names. One of the activities is extra. Defne'nin arkadaşlarını bazı aktivitelere davet etmek istediği, bu yüzden onlara hobileri hakkında bazı sorular sorduğu ifade edilmiş. Arkadaşlarının verdiği cevapları okuyarak Defne'nin notlarını doğru isimlerle doldurmamız istenmiş. Notlardaki aktivitelerden biri de ekstra olarak verilmiş. Diyalogları okuyalım. Defne, Gloria, do you like cycling? Gloria, no, I don't like spending time outside. I love indoor activities. Defne, Alia, can you play basketball? Alia, no, I can't. I don't like ball games. I love riding a bike. Defne, Rita, do you enjoy hiking? Rita, I love walking in the forest. So it's great for me. Defne, Jane, can you play tennis? Jane, I can't play it, but I am good at other ball games. Tabloda verilen aktivitelere bakalım. Playing video games at home ile evde video oyunları oynamak, hiking in Kızılcahamam ile Kızılcahamam'da doğa yürüyüşü yapmak, joining the tennis tournament ile tenis turnuvasına katılmak, cycling around Ammer Lake ile Eymir Gölü'nde bisiklete binmek ve Attending Ankara Basketball Tournament ile Ankara Basketbol Turnuvası'na katılmak etkinliklerini görüyoruz. Buna göre ilk diyalogda Gloria'nın "I don't like spending time outside" sözlerinden dışarıda değil evde vakit geçirmeyi sevdiğini anlıyoruz. Playing video games at home için Gloria uygun olacaktır. Alya'nın "I don't like ball games, I love riding a bike" cümlelerinden top ile oynanan oyunları oynamayı değil bisiklete binmeyi sevdiğini anlıyoruz. Bu durumda Cycling around Ammer Lake için Alya yazabiliriz. Rita'nın "I love walking in the forest" sözlerinden ormanlarda yürüyüş yapmayı sevdiğini öğreniyoruz. Hiking in Kızılcahamam aktivitesi Rita için uygun olacaktır. Jane'in "Can you play tennis?" sorusuna verdiği "I can't play it but I am good at other ball games" cümlesinden tenis oynayamadığı ancak diğer topla oynanan oyunlarda iyi olduğunu anlıyoruz. Attending Ankara Basketball Tournament için Jane yazılabilir. Bu şekilde tabloyu doldurduğumuzda Joining the Tennis Tournament ifadesi ekstra olarak verilmiştir. İkinci sorumuzu okuyalım. Complete the statements according to the given recipe. Verilen tarife göre ifadeleri tamamlamamız istenmektedir. Malzeme listesini ve tarifimizi okuyalım. Chicken soup. Ingredient list: 500 grams of chicken, 1 onion, 2 carrots, 1 potato, 5 cups of water, a teaspoon of salt. Preparation time 50 minutes. Serves 4. Instructions. First, wash the chicken and vegetables. Second, cut the onion into small pieces after chopping the vegetables. Put all the ingredients in a big pot. Then add the water and boil the soup for 35 minutes. Don't forget to add salt. Finally, serve the chicken soup hot. Enjoy your meal. Grandmother's tip: add some parsley and lemon for a tastier soup. A'ya baktığımızda tarifin kaç kişilik olduğu bilgisi boş bırakılmıştır. Yukarıdaki tarifte serves ifadesinin yanında 4 rakamını görmekteyiz. Bu durumda boşluğumuzu 4 ile doldurmamız gerekmektedir. B'de çorbayı yapabilmek için ilk olarak bazı malzemeleri yıkamamız istenmiş. Tarifte bu bilgiyi ilk cümlede görüyoruz. Bu durumda boşluğumuza boş ifadesini yerleştiriyoruz. C'de su ve malzemeleri ekledikten sonraki aşamada yapılacak şey olarak boşluğumuza boil the soup for 35 minutes ifadesi gelmelidir. D'de çorbamızı daha lezzetli yapan şey tarifte büyükannenin önerisindeki parsley and lemon'dır. Bu durumda boşluğumuzu parsley ve lemon olarak dolduruyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım. Read the recipes, look at the grid and write down the correct numbers for each question. Sorumuzda tarifleri okumamız ve grid'e bakarak her soru için doğru numarayı yazmamız istenmektedir. Tariflerimizi okuyalım. Cake recipe. First, heat the oven to 180 centigrade. Second, mix the butter, milk, sugar and egg in a bowl. Whisk them well. Then add the flour, baking powder and chocolate pieces. Pour the mixture into a cake pan. After that, bake it for 35 minutes. Finally, slice and serve it cold. An omelette recipe. First, crack 2 or 3 eggs into a bowl. Add a pinch of salt and pepper and whisk them together. Next, heat a little oil or butter in a frying pan. Then pour the eggs into the pan and cook for 2 or 3 minutes. Sprinkle some cheese over the omelette and cook it for another minute. Serve it hot. Sorularımıza bakalım.
What are the common ingredients of the cake and omelette ifadesi ile A'da bize kek ve omlet için ortak malzemeler sorulmuştur. Tariflere baktığımız zaman tereyağı ve yumurtanın her iki tarif içinde ortak kullanılan malzeme olduğunu görüyoruz. Grid'e baktığımızda 1 ve 5 numaralı resimlerdir. B'de which kitchen tools do we need to make a cake ifadesiyle kek yapmak için hangi mutfak aletlerine ihtiyaç duyduğumuz sorusuna 2, 4 ve 8 numaraları ile cevap verebiliriz. Dördüncü sorumuzu okuyalım. Complete the salad recipe with the correct words. The first letter of each word is given. Salata tarifini doğru kelimelerle tamamlamamız istenmektedir. Ayrıca soruda her kelimenin ilk harfinin verildiği bilgisi vardır. İlk olarak salatalıkları, domatesleri, havuçları suyun altında bilgisi verilmiştir. Burada ilk harfimiz W ile başladığı için boşluğumuza wash kelimesini yazabiliriz. İkinci cümlemizde salatalıkları ve havuçları temizlemek için kabuklarını denilmiş. Buraya peel, soymak kelimesini yazalım. Sonra salatalıkları ve domatesleri küçük küpler halinde ve havuçları ince dilimler halinde denilmiş. Bu durumda sırasıyla dice ve slice kelimelerini yazalım. Ardından sebzeleri büyük bir kaseye koyun. Daha sonra yumurtaları ve salataya ekleyin ifadesinde bu boşluğumuza cut kelimesini yazalım. Son olarak salatanın üzerine biraz tuz ve karabiber. Buradaki boşluğumuza sprinkle, serpmek kelimesini yazalım. İsterseniz biraz da zeytinyağı boşluğumuza eklemek anlamına gelen add kelimesini yazalım. Her şeyi iyice karıştırdıktan sonra salatanın keyfini çıkarın ifadeleriyle tarifimiz tamamlanmış oluyor. Beşinci sorumuzu okuyalım. Look at the visual below and write down the recipe for pasta by using linkers. First, second, etc. Aşağıdaki görsellere bakmamız ve makarna için verilen tarifi bağlaçlar kullanarak yazmamız istenmektedir. Görsele baktığımızda makarna pişirme tarifinin sırasıyla verildiğini ve ihtiyacımız olabilecek bazı kelimelerin de Useful Language Box başlığında olduğunu görüyoruz. Yazılan paragraf kullanılacak cümle yapılarına ve ifadelere göre değişiklik gösterebilir. Ancak önemli olan görseldeki sıraya göre doğru bağlaçları kullanarak bir paragraf yazmaktır. Örnek cevabımızı okuyalım. First, put some water in a pot and add a pinch of salt. Second, boil the water. When it boils, add pasta and cook it for about 15 minutes. After that, drain the pasta. Finally, serve the pasta hot. Siz de örnekteki gibi bir paragraf oluşturabilirsiniz. Altıncı sorumuzu okuyalım. Read the conversations below and complete them with the correct statements. Aşağıdaki diyalogları okumamız ve uygun ifadelerle tamamlamamız istenmektedir. Diyaloglar için verilen cevaplar kullanılacak cümle yapılarına ve ifadelere göre değişiklik gösterebilir. Ancak önemli olan diyalogla anlamlı bir bütün oluşturacak şekilde ifadeler yazmamızdır. İlk diyalogumuzu okuyalım. Alice: Hello Rita, I have an art exhibition next Sunday. Would you like to see it? Rita: I'm sorry, but. Alice Rita'yı pazar günü bir sanat sergisine davet ediyor. Rita "I am sorry" yani üzgünüm ile cümleye başladığından hayır diyeceği anlamına gelir. Örnek cevabımız: I can't. I have a plan with my family olacaktır. İkinci diyalogumuzu okuyalım. Tom, hello Jack, how about watching the tennis tournament at school? Jack, it is a bad line. I couldn't hear you well. Tom, sure. Would you like to watch the tennis tournament at school? Tom, Jack'i okuldaki bir tenis turnuvasına davet ediyor. Ancak Jack çok iyi duyamadığını ve hattın kötü olduğunu söylüyor. Tom cümleleri tekrar ediyor. Bu durumda Jack, Tom'un tekrar etmesini istemiştir. Cevabımız "Could you please repeat that" olacaktır. Üçüncü diyalogumuzu okuyalım. Sally, hi, may I speak to Mrs. White, please? Harry, I'm afraid she has a meeting now. Yes, please. Could you tell her to call me back? Sally, Mrs. White ile konuşmak istediğinde Harry'nin cevabı korkarım ki ifadesiyle başlar. Boşluktan sonra da toplantıda olduğu bilgisi vardır. Bu durumda şu anda müsait değil, yani isn't available cevabı veririz. Harry'nin sorusuna Sally'nin beni tekrar aramasını söyleyebilir misiniz cevabı mesaj bırakmak ister misiniz sorusuna karşılık geldiğinden ikinci boşluğumuza "Would you like to leave a message" ifadesi gelir. Siz de örnekleri inceleyerek kendi cevaplarınızı oluşturabilirsiniz. Yedinci sorumuzu okuyalım. Read the conversation below and complete the plane ticket. Soruda aşağıdaki diyaloğu okumamız ve uçak biletini tamamlamamız istenmiş. Diyalogumuzu okuyalım. Dimple Airways, how may I help you? Hello, I'd like to make a flight reservation from Ankara to Paris. Sure, single or return? Single, please. When would you like to fly? On January 10th. Let me check. We have two flights that day. One at 9:30 a.m. and another at 4:30 p.m. Which one do you prefer? The one at 4:30 p.m., please. Alright, what's your name, madam? Betty Brown. Okay, your ticket is reserved. Have a nice day. Uçak biletine baktığımızda passenger's name olarak Betty Brown yazıyoruz. From ifadesiyle uçağın nereden kalktığı, to ifadesiyle varış noktası sorulmaktadır. Metnimize baktığımızda Ankara ve Paris cevaplarını görüyoruz. Bu durumda from ifadesine Ankara, to ifadesine Paris ile tamamlarız. Date ifadesi tarih bilgisidir. Bu durumda on January 10th ile boşluğumuzu dolduruyoruz. Time ile sorulan saat bilgisine 4.30'daki uçuşu seçtiği için at 4:30 p.m. ifadesi yazılacaktır. Değerli arkadaşlar, örnek olarak paylaşılan soruların çözümlerinin sonuna geldik. Hepinize başarılar dileriz. Hoşçakalın.